Herkese merhaba, Benim Okulum kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde basit harmonik hareketlerde yay sarkacı konusuyla birlikteyiz. Bu dersimizde hem konusunu anlatıp hem de sorularını çözüp tek bir videoda yay sarkaçlarını halletmeyi düşünüyorum. Şimdi şöyle bir elimde bir yay var, tamam mı? Ben bu yayın üzerine işte ucuna bir tane kütle bağlamışım, M kütlesi. Ve herhangi bir kuvvetle ben bu cismi aşağı doğru çekersem, şöyle L noktasına kadar bir F kuvvetiyle çektiğimi düşün. Bu cisim ne yapar? K L arasında bir git gel, yani bir salınım hareketi yapar. İşte buna da basit harmonik hareket diyoruz zaten. Peki ben bu cismin uzama miktarı, işte şuradaki uzaklığa x dediğimi düşünürsek, bu cismi x kadar çekmiş oldum. Yani k çarpı x ile bulmuş oluruz. Neyini? Cisme uygulanan kuvvetini. E peki biz bilmiyor muyuz hani dinamikte F eşittir M A? Çok önemli bir formüldür. Buradan ben size bu yayın, yay sarkacının periyodunu bulacağım. İspat yapacağım. Buradaki F işte K X ile ifade ettiğimiz F. M çarpı A ivme ne olarak biliyorum? W kare çarpı R. Yazıyorum yerine. R dediğim şey aslında buradaki X'tir. İşte X olarak yazdım. Şimdi şuradaki işlemi yaparsak burada iki taraftaki X birbirini götürdü. E şimdi ben K eşittir M çarpı W açısal sürat idi. Açısal süratin formülüne iki pi bölü T olarak biliyorum. İşte W yerine iki pi bölü T yazıyorum ve bunun karesini alıyorum. İşte şu şekilde. Düzenlersek eğer M çarpı dört pi kare bölü T kareyi elde etmiş olurum. Buradan devam ediyorum. Şimdi T kareyi yalnız bırakıyorum. Niye? E ben periyodunu bulacağım. O zaman T'nin yalnız kalması lazım. M bölü K şeklinde oldu. dört pi kare. Her iki tarafın kökünü alırsak, yani kareden kurtarmaya çalışıyorum periyodu. O zaman ne olur? T eşittir. Şu dört pi kare dışarıya iki pi olarak çıkar. Kök içinde de M bölü K kalmış olur. İşte bu bizim periyottur. Yay sarkacının periyodu T eşittir iki pi M bölü K ifadesiyle bulunur. Tam ek diye de ezberleniyor öğrenciler arasında ama hani bu şekilde öğrenmemiz gerekir. Burada şöyle bir not var. Bu notu şöyle yazmamız lazım. Yay sarkacının periyodu nelere bağlı? Yay sarkacının periyodu ya formülden de görebiliyoruz zaten, kütleye bağlı ve neye bağlı? Bu yay sabitidir. K yay sabiti, yay sabitine bağlı diyeceğim. Kütleye, yani M'ye ve e, yay sabitine.
bağlıdır. Yani o zaman ben bu deneyi başka bir gezegende yapsam, yer çekimi ivmesinin farklı olduğu bir gezegene götürsem, buradaki periyot değişir mi derse, hayır değişmez. Çünkü formülde G yok zaten. O zaman şöyle bir uyarı. Yer çekimi ivmesine bağlı değildir. Yani G'ye bağlı değildir. Bu önemli. Şimdi geçiyorum burayı. Şimdi burada başka bir yay sarkacımız mevcut. Bu, bunun için çizdim. Şundan dolayı nerede hızım sıfır maksimum, kuvvetim ivmem nerede maksimum sıfır olduğunu göstermek için çizdim. Şimdi bu K L arasında basit harmonik hareket yaptığına göre şurada hızı sıfırdır diyebiliriz. Hızının sıfır olduğu yerlerde kuvvet nedir? Yay zaten burada çok sıkışmış. Buna etkiyen yay kuvveti maksimum olmak zorunda. E, F ne ise ivme de odur diyorduk. İşte hız, kuvvet, ivme bu şekilde olur. E, aynı durum şurası için de geçerli. Peki orta noktasında ne oluyor? Hız maksimum. Bu sefer ivme ve kuvvet sıfırdır diyorum. Bunların durumları bu şekilde. Şurada bir not var. Bu notta şunu yazmam lazım. Sarkacın genliğini değiştirirsek ne olur? Sarkacın genliği değişirse periyodu değişmez. Demek ki genlik değişince periyot değişmiyormuş. Bunu oradan bilmemiz lazım. Peki değişen bir şey olmaz mı? Evet olur. Ne değişir? İşte çizgisel hızın, yani maksimum hızın, ivme, ivmenin maksimum değeri, kuvvetin maksimum değeri değişir. Hatta ve hatta potansiyel yay enerjisi de değişir deriz. İşte bunlar değişir diyoruz. Geçiyorum. Geldim şimdi yayların bağlanmasına. Bu konuları aslında daha önceden de görmüştünüz. Basit harmonik hareketten önce yayların bağlanmasını esneklik potansiyel yay enerjisini e, hesap ederek de yapıyorduk. Hatırlayın. Şimdi burada seri ve paralel olarak iki tür ben yayları bağlayabilirim. Şimdi bu yaylar seri bağlıysa şu şekilde eşdeğer yay sabitini bulmam gerekiyor. Eşdeğer yay sabiti de bir bölü K eş, bir bölü K bir, bir bölü K iki şeklinde devam eder ve bu şekilde bulurum. Ha, bulduğum sonucu ters çeviririm. K eşi o şekilde bulurum. Bunu da unutmamak lazım. Ve periyodunu ne olarak yazacak olursak dersek iki pi m bölü k idi ya, işte K eş değerini gelip buradan periyodunu buluyoruz. Yani başka bir esprisi yok aslında. Periyot formülüm aynen işlemiş oluyor.
Peki burada başka bir şey söylemek gerekir mi? Mesela iki tane sadece yay birbirine seri bağlanırsa o zaman eşdeğer yay sabitini ne, nasıl buluyorum? Çarpımları bölü toplamları şeklinde de bulabilirim. Bu şekilde söyleyebiliriz. Geldim bir diğer bağlama türüne, paralel bağlama. Şu şekilde birbirlerine paralel bağlıysa bunların eşdeğer yay sabitleri direkt toplamları ile bulunur. Artık kaç tane varsa bu şekilde yapılır. Ha, bu ifade nedir? Sadece iki tane için. Yani üç tane için sen bu formülü kullanamazsın. Bunu da söyleyeyim. İşte K eşi de bu şekilde bulduk paralelde. Peki şurada şöyle bir şey yapmışım. Bunu şunun için yaptım. Bir yay düşünelim. Şöyle bir yay. Elimde şöyle bir yay var ve bu yayın boyu üç L olduğunu kabul edersek. üç L boyunda bir yay. Yay sabitim de K. Ben bunu şöyle bir kesiyorum. Şuradan. Bildiğiniz yayı ikiye bölüyorum yani. O zaman yeni yay durumu şöyledir. Şuradan kestim. İkincisi de şöyle olmuş oldu. Ve ben bunu şöyle boylarını bir L, diğeri de iki L olacak şekilde kestiğimi düşünürsem. Yay sabitleri yine K K şeklinde mi kalır? Yani bunun da K, bunun da K mı olur diyecek olursanız hayır, olmaz. Şöyle düşüneceksin. Şimdi yay küçük ve ben bunu öyle çekmeye çalışıyorum. Zorlanırım. Ama yay uzun olunca çektiğimi düşün, daha bir rahat çekerim, uzatırım. O zaman sanki şöyle düşünebilirsin. Yay ne kadar küçülürse yay sabiti de sanki o kadar artıyor, artıyor gibi de düşünebilirsin. O mantıkla gidecek olursak. E peki ben burada yay sabitini nasıl bulacağım diyorsan, başlangıçtaki K ve L'yi çarp. Nedir? üç K L değil mi? O zaman sonda da senin bu değeri yakalaman gerekiyor. Öyle düşüneceksin ve yay sabitini o şekilde bulacaksın. L ise burasının boyu. Yay sabiti üç K olmalı ki üç K L olur çarpımları. Aynı şekilde şu da üç K bölü iki olursa bu şekilde üç K L'yi elde etmiş olurum. Şimdi geçtik sorularımıza. Sorularımızı çözelim bakalım. Diyor ki böyle bir işte bir kilogramlık bir cisim asmışım. Bunun periyodu kaç saniyedir? Tabii periyodunu bulmamız için aslında yay sabitini de vermesi gerekiyordu. Bunu unutmuşuz. Yay sabiti işte ne olsun? yüz Newton bölü metre olduğunu düşünelim. Buradaki periyot formülüm neydi? T eşittir. T eşittir iki pi kök içinde m bölü k idi. Bunu buradan biliyorduk. iki çarpı pi'yi üç alın derler zaten hep soruda. M dediğim kütlesi bir kilogram, işte zaten K'sı da yüz. Buradan iki çarpı üç altı, yüz dışarıya on olarak çıkar. altı bölü on ya da üç bölü beş diyebiliriz. İşte bu periyodunu bu şekilde bulmuş olduk. Geldim ikinci soruya.
Şimdi ikinci soruda demiş ki sürtünmeler önemsiz, periyotlarını bul. İyi, güzel, bulalım. Sürtünme yok madem. O zaman buradaki periyot zaten yine aynı şekilde yazıyorum formülümü. M bölü K idi. E peki burada kütlem aynı. K yay sabiti aynı. Her yerde aynı. O zaman hiç ne değişir ki? Periyotlar da aynı diyeceksin. T bir eşittir T iki eşittir T üç benim cevabım olur. Geçtim. Şimdi şöyle bir soru daha. Şekildeki sarkaç basit harmonik hareket yapıyor. Periyodu T imiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi birinci öncüle bakıyorum. Kütlesi artarsa T artar. Periyodun formülü neydi? Şu alt tarafa yazıyorum tekrar. iki pi kök içinde M bölü K idi. Burada kütleyi artırırsam periyot artar mı? Evet, doğru orantılı olduğu için burası gelir. Birinci öncül doğru. Yer çekimi ivmesi artarsa periyot artar. Ne demiştik? Yer çekimi ivmesi herhangi bir bağıntıda var mı? Yok. O zaman yer çekimine bağlı değil bu. Genliği arttırılırsa T artar. E, genlikle de T'nin yani periyodun değişmeyeceğini biliyorduk. O zaman bu da yanlış. Ne olmuş oldu? Yalnız bir benim cevabımdır. Yalnız bir. İşte cevabım budur. Geçtim diğer bir soruya. Diyor ki yay kırk santim uzayarak dengeleniyor. Uzama miktarını vermiş. Ve ben buradan yay sabitini bulabilirim o zaman. F ne? Bu cisme etki eden kuvvet. O zaman etki eden kuvvetse cisme etkiyen kuvvet on çarpı M G'den şöyle yani M G diyorum. K çarpı X diyorum. İşte yüz eşittir K çarpı X nedir? Uzama miktarı kırk santim. Bunu kırk bölü yüz şeklinde de yazabilirim. Şu sıfırlar şu sıfırı götürürse K dediğim şey ne oluyor? bin bölü dört. Yani iki yüz elli Newton bölü metre bulmuş olduk. İşte yay sabitini bulduk buradan. O zaman bundan sonra diyor ki cisim, buraya kadar gelmiştik. Devam ediyorum soruyu, okuma, soruyu okumaya. Cisim basit harmonik hareket yaparsa periyodu kaç saniye olur? Ha. E, periyot T eşittir iki pi m bölü K idi. Periyot eşittir iki çarpı pi'yi üç aldım. Kütle on kilo. K ne kadar? iki yüz elli. Şu sıfırları bir tanesini götürelim. T eşittir altı çarpı bir bölü yirmi beş kök dışına bir bölü beş şeklinde çıkmış oldu. Yani cevabım altı bölü beş olmuş oldu. Bunu da bu şekilde buluyoruz. Şimdi bu soruya bakıyorum. Burada paralel bağlı yaylar ve seri bağlı yaylar var. Ve yayların durumu özdeşmiş. Tamam. Her birine işte K diyebiliriz.
Şuna da K şeklinde söyleyebiliriz. Yayların yay sabitleri için. üç M bağlanmış, M'lik kütle bağlanmış. T bir bölü T iki. Bunun periyodu T bir, bunun periyodu T iki. Oranları nedir? T bir için yazacak olursak. Ne yazıyordum? iki pi kök içinde M, kütlesi üç M bölü K. İyi de yay sabiti nasıl olur? Eşdeğer yay sabiti bulunaraktı. Hatırla. Paralelde toplamlarıydı. üç K yani. İşte üç K. T iki için yapıyorum. iki pi kütlem ne kadar? bir M şuradaki. Bölü K yay sabiti. E bunlar birbirlerine nasıl bağlı? Seri. Yani iki tane varsa da kısa yoldan da gidebiliyordum. Çarpımları bölü toplamları diye. O zaman bu direkt K eşi verir. Yani eşdeğer yay sabiti K bölü ikidir diyorum. O zaman K bölü iki şöyle iki bölü K şeklinde de yazabilirim. Taklattırarak yazdım. Şimdi bunların oranını istemiş benden. Bir oranlayalım bakalım. iki pi'ler gitti. Şöyle yazıyorum. Buradaki üçleri de götürdüm. Ee, buradaki M bölü K çarpı şu ne olur? K bölü iki M ters çevrilerek çarpılır değil mi? Şunlardan o zaman soru sonuca varacak olursak nasıl olur? Şuraya iki pi yazmışız. Burası iki M olacaktı. Tamam. Buradan sonra sonucumuz bir bölü iki. Yani kök içinde bir bölü iki ya da işte bir bölü kök iki de diyebiliriz sonucumuz için. Bu da bu şekildeydi. Geldim bir diğer soruya. Burada cismin periyodunu bulunuz demiş. Şimdi şunlar nasıl bağlı? Seri bağlı. Çarpımları bölü toplamları diyorum. üç K çarpı altı K bölü toplamları dokuz K'dır. Şu üç K ile dokuz K'yı sadeleştir, üç kalsın. iki K o zaman şuranın sonucudur. Şimdi şu iki K ile şuradaki K birbirlerine paralel bağlı oldu. O zaman toplam eşdeğer yay sabitim üç K'dır. İşte yay sabitimini buldum ve periyodunu yazıyorum. T eşittir iki pi kök içinde m bölü K. Tekrar ediyorum, tekrar yazıyorum. iki pi m ne kadar? on iki m bölü K ne kadar? üç K. Yani iki pi şu üçler sadeleşirse dört. dört dışarıya iki olarak çıkar. M bölü K. İşte sonucum budur. Bu şekilde bulmuş olduk. Yay sarkacında umarım herhangi bir sorununuz kalmamıştır diye tahmin ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.